Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Driving Empire oynuyoruz arkadaşlar. Aynı bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Şimdi ben hep oyun bilgisayardan arada. Neyse, bugün tekrar araba süreceğiz. Bak bugün yepyeni şeyler var. Oyuna güncellemeler gelmiş. Yeni bir araba gelmiş. Sesim kesildi arkadaşlar. Hop, araba süreceğiz. Sizi eğlendirmek için gaza basacağım. Abi kırmızı olsun iyice. Kırmızı. Abi tamam. Bir arabaya çevireceğim şimdi. Yarışı diledim ben. Dur. Yarışı dilerim ben de, dur. Arabaya başladı. Gidiyoruz. Hadi. Buradan çarptım. Dur. Aa, drift yaptım. Drift. Tamam. Hadi. Şöyle olunca drift oluyor. Hop. Ve gidiyor. Hop. Dur. Driftim olmuyor. Araba çalışmıyor. Dur. Abi. Aferin bana, arabayı bozdum. Dur. Dur. Abi arabayı bozdum. Dur. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Hop. Gidiyoruz. Tamam. Yeni bir araba alabiliyor muyuz yalnız? Şeye gidelim. Eve gidelim. Ev yani şey. Bilmediğim şeye basma. Ben altıya mı gidiyorum? Bakayım. Yok. Tamam. Tamam. Ben Aurora'yı diyeceğim, dur. Aurora çok güzel. Bak. Bakın Aurora. Hop. Devam. Oo. Hadi şuradan dönelim. Oo. Bilmediğimiz yerlerden gidiyor. Oo. Tamam. Yapmam. Ses yapmam. Hop. Hop. Aa, bir araba daha da buldum. Kanka beni bekle. Benim arabam ondan daha hızlı. Geliyorum. Geliyorum abi. Abi ben ondan daha hızlı. Abi geliyorum. Bak, adam benden daha hızlıymış.
Şimdi adamı yatıracağız hadi. Hadi hadi. Ve adamı yataladık. Adam oradan gitti. Benim peşimde dur. Bu ne? Aa! Help me. Yardım edin. Çıktım. Yardım edin. Ah. Oyun sanırsam. Devam. Hop. Geçtik. Şimdi. Hop. Gaza bas. Abi 200 biraz. 200 Ferrari. Ferrari. Yokuştan aşağı. Yokuştan aşağı. Adam ne aldı? Adam. Beni geçeceğini sanıyor sanırsam. Abi drift attı. Adam beni geçti. Hop. Hop. Bye bye. Beni geçemez zaten. Burada beni asla geçemez. Adam beni mi yakalıyor? Abi abiden aynı yere. Yürüyor. Abi. Hadi adamın dostunu saklanmalıyız. Evet. Tamam. Beni yakalayamaz. Asla. Hop. Düldüyor mu treni? O kadar gaza bastım bizi bak. Baya bastım. Abi. Adam beni bulamayacak sanırsam. Geçmiş olsun adamı. Abi. Biliyoruz. Abi. Ben şeye ışınlıyorum ya. O. O çok güzel. Çok güzel bir yer burası. Adam beni takip etmiş, aferin bana. O. Hani adamın para. Düşünceli de olanmış. Şimdi run diyeceğiz. Hadi. Allah. Geldik. Gidiyoruz. Tap tatla tamam. Şimdi bence şey. Dur L'ye basınca. Şey olmuyor. Tamam. Aa. Abi ben videoyu bitirmek istiyorum. Bu ne? Oyundan çıkmamız lazım sanırsam. Evet. Evet oyundan çıktım. Tamam. Oyunu tekrar diyeceğiz. Evet. Abi. Ama iyi yaptı tamam. İyi sürdü. Adam beni 2 saat kovaladı, kovalayamadı. Evet, tırnağım uzadı. İstemiyorum tırnağımı ya. Abi.
Tamam. Bir şey olmaz. Tamam, bitirelim video arkadaşlar. Şimdi. Hatırladım. O sonunda. Tamam. Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Like atın, abone olun, yorumlar atın lütfen. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.